Bu şarkıyı duyduysan bir parmağını indir.
Cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar, pode.
Daha önce duyduğun her şarkı için bir parmak indir. Eğer 4 ya da daha fazla parmak indirirsen sen sosyal medyanın kralısın. Isınma turu. Orta tur. Bu videoya çift tıklayıp abone olduysan bir parmak indir. Şimdi seviye atlıyoruz.
Your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find yourself.
Buraya kadar geldiysen tebrikler. Zor sorulara geçmeden paylaşa basıp daha fazla dediğinde çıkan ilk kişiden daha güncelsen bir parmak indir.